Evet arı severler, bugün 29 Ocak 2024. Artık arılar tamamen uykuda. Hava sıcaklığı yaklaşık 3 derece. Evet, dışarıya çıkmış. Soğuktan hareket edemiyor. Tam salkım oluşturmuş. Az önce bir tanesini açıp kontrol ettim. Tek tük yaşlı arılar ölenleri önde atıyorlar. Evet Osman, nasılsın?
İyiyim. Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte arılarımızı dolaşmaya geldik.
Evet, Osman da beraber yanımda. Belki de yüksek yerlere şöyle görebilirsek kar yapıyor olabilir. Hava gayet soğuk. 3 veya 4 derece civarı. Evet. Uçuş yok. Arılar tamamen uyku halinde. Osman şöyle bir sen al. Şimdi şu çekmeceyi. Geçen gün hava sıcaklığı 14-15 derece civarıydı. Varroa ilacı vermiştik. Ama görünürde yok. Birkaç tane bak şurada var. Fazla bir varroa yok. Arada arıların çekmecelerinde temizleyip soğuk havalarda olmaz ama sıcak havalarda güve oluşumuna ortam hazırlamamak lazım. Şu anda dediğim gibi artık arılar tam kış salkımında ve uykudalar. Bizim burada yöre olarak Mart 15 gibi, Mart 20 gibi çiçekler açıyor ve arı uçuşu hızlanıyor, yavruya yatıyor arı. Şöyle çekebilirsek genelde çam ağırlıklı. Ben alayım şöyle videoyu. Çam ağırlıklı bir bölgedeyiz. Arılar tamamen uykuda. Hava yaklaşık bir hafta 10 gün bu şekilde. Herkese iyi günler diliyorum.